Yine kötü bir şey oldu. Demek ki buradan bak. Şarj on yedi arkadaşlar, şarja takmam lazım. Şarja takayım. Sizinle konuşayım. Nerede acaba? Şarjı burada. Böyle alalım. Oldu. Cebinde ne var? Öpeceğim.
Otistik misin o yüzden? Benim cebime koyamam. Ay kediye bastı.
Evet. Taktım çünkü şarjı çok, yani çok azdı. Ah ah ah. Bırakır mısın? Hayır, hayır. Hayır. Saçım gitti.
Acıdı mı?
Hayır. <laughs>
Görüşürüz.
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 Görüşürüz. Bye bye. Şarjını göremeyeceksiniz.
Arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu hamileydi.
Bebeklerim doğurdu. Git artık. Ay. Arkadaşlar ben hep durmak zorunda mı ya? Ben böyle mi miyim? Ay geldi. Arkadaşlar ben de seviyorum ama tırnakları var.
Yemek istiyorum arkadaşlar bunlar. Çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Ya arkadaşlar dedim bir şey dedim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone olun, abone olun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Tamam hadi git. Hadi hadi yallah.
Arkadaşlar abone olun. Kaç gidiyor?
Şimdi arkadaşlar bu sayfayı yapmam lazım. Sonra da bir şeyler yapacağız. Ya git. Aa, hep böyle oluyor mu arkadaşlar? Sizin kardeşleriniz var. Varsa ben bence herkes böyle yapıyordur ya. Aa, inanıma geliyor şuradan böyle geliyor.
Şurada.
Yani geliyor yani. Ne düşüyor?
Yani
Arkadaşlar biraz sonra kapatıcı sürmem lazım. Neyse. Kalemim. Kendime kalem alacağım. Şimdi arkadaşlar bu tarafı yaptım. Şu tarafı yaptım. Bu tarafı yapacağım şimdi de. Ee, sizi oyalamak istemiyorum. Ee, o yüzden hızlı çekimi alacağım.